Arkadaşlar, sevgili muhtarlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Hepiniz afiyet olsun. Seçim sonrası ilk defa bir araya geliyoruz. Dolayısıyla hepimizin yeni görevi hepimize hayırlı olsun inşallah. Bundan sonra hep birlikte 86 tane köyümüz, 9 tane beldemizle birlikte Akhisar'ımızın da 14 tane mahallesini bir bütün yaparak çalışacağız. Tabii seçim geçeli 2 ay oldu. Çok daha yeniyiz, birçok muhtarımız yeni seçildiler. Görevlerine devam eden muhtarlarımız da var. Evet, yeni bir durumla karşı karşıyayız. Büyükşehir Belediyesi olarak artık bundan sonraki hizmetlerimizi Akhisar Belediyesi olarak birlikte vereceğiz. Şu ara tablonun netleşmesini bekliyoruz açıkçası. İşte Büyükşehir'in ve Akhisar Belediyesi'nin alacağı pozisyonlar konuşuluyor. Yaptığımız meclis toplantılarında oluşan daire başkanlıklarıyla görev ayrımları yapılıyor. Siz de bunun farkındasınız. Ama tabii Büyükşehir'le birlikte koordinasyonlu bir şekilde önümüzdeki sorunlarımızı çözmek için hep bir aradayız. Sizlerle birlikte işbirliği, güç birliği yaparak inşallah Akhisar'ımızın sorunlarını çözeceğiz hep beraber. Tabii burada 2 aydır yaptığımız, Akhisar Belediyesi olarak yaptığımız tespit çalışmaları var. Bu çalışmalara devam ediyoruz. Köylerimizin eksikliklerini tespit ederek, mahallelerimizin, beldelerimizin eksikliklerini tespit ederek bunları inşallah bir plan ve program dahilinde gerçekleştireceğiz. Tabi burada çok daha sık bir araya gelmemiz lazım. Koordinasyonu sağlamamız gerekiyor. Bir kaos ortamı içerisinde hizmet yapmamız söz konusu değil. Bundan sonra daha iyi organize olarak bir araya gelerek, daha sık bir araya gelerek meselelerimizi çözmemiz lazım. Bugünkü toplantımız öncelikle hep bir araya gelelim, bir motivasyon toplantısı, bir kahvaltı yapalım. Bu etkin ve bir koordinasyon toplantısı değil, sadece bir araya gelip neleri nasıl yapabileceğimizi düşündüğümüz, bir arada hep birlikte olabildiğimiz bir toplantı bu. Meselelerimizi planlı programlı çözmemiz çok önemli. Bunların bir programını yapmamız çok önemli. Eğer plansız hareket edersek enerji kayıplarımız fazla olur. Dolayısıyla bu enerji kayıplarını en aza indirmemiz için yapmış olduğumuz eksiklikler neticesindeki tespitler sonrasında planlı bir şekilde çalışmamız lazım. Bunları objektif kriterlere göre önceleyeceğiz. Hangileri acil, hangileri değil. Hep birlikte karar vereceğiz bunlara. Sizler zaten köylerinizle ilgili, mahallelerimizle ilgili sıkıntıları biliyorsunuz. İnşallah bunları masaya yatıracağız. Ve büyükşehir ayrımını da yaparak, kaldı ki ben aynı zamanda Büyükşehir Belediye Meclis Üyesiyim biliyorsunuz. Oradaki koordinasyonu da iyi bir şekilde sağlayarak inşallah en iyi şekilde hizmet vereceğiz. Tabii şimdi 2 ay Geçti seçimden. Bu arada yeni seçilen muhtar arkadaşlarımız var. Vermiş olduğumuz sözler var. Vatandaşın bizi sıkıştırması var. Hep bunlar karşılaştığımız sıkıntılar, sorunlar ama panik yapmadan hepimiz birlikte planlı bir şekilde hareket edersek dediğim gibi sadece hizmete odaklanırız. Dolayısıyla bir kaos, bir karmaşa olmadan meselelerimizi hızlı bir şekilde çözeriz. Bundan sonra <clears throat> köy mahallelerimiz diyeyim. Şimdilik köylerimizi demeye devam edelim. Sonra mahalle demeye başlarız inşallah. Biliyorsunuz hepimizin aynı noktada olduğu, hizmetlerin, sorunların beraber olduğu bazı alanlarımız var. Orada daha etkin koordinasyon toplantıları yapacağız. İşte 10 tane mahalle muhtarımızı, köy muhtarımızı bir araya getirerek ya da 15 tane, 5 tane bu şekilde daha etkin çözümler üretmeye çalışacağız. Dediğim gibi bu bir tanışma toplantısı, bir araya gelip bir motivasyon toplantısı. İnşallah bundan sonra daha etkin ve verimli hizmet verebileceğimiz koordinasyon toplantıları yapacağız. Bundan sonra Akhisar'ı, bundan önce de öyle algılıyorduk ama bundan sonra hizmet anlamında Akhisar'ı bir bütün olarak algılamamız gerekiyor. Bu şehrin önce bir ruhunu kavrayacağız. Bu şehirle ilgili hep birlikte nasıl daha iyi hale getirebiliriz? Bu şehri nasıl emsalleriyle yarıştırabiliriz? Bunların hepsini inşallah dediğim gibi hepimiz bir mesai arkadaşı olarak yatay bir platformda toplanarak çözeceğiz. Bu kentin sporla ilgili sorunlarını, sanatla ilgili sorunlarını, altyapıyla ilgili sorunlarını, aklınıza gelebilecek bütün sorunlarını çözeceğiz. Bu şehri gerçekten yaşanılabilir. Bu şehri gerçekten Akhisar'a yakışır, tarihine yakışır, bizlere yakışır halde yönetmemiz gerekiyor. Bu konuda biz sizlere güveniyoruz. Herhangi bir kaygı olmadan bütün hizmetlerimizin önceliğini sadece objektif kriterlere göre yapıp köylerimizin en acil sorunlarından başlayarak uzun vadeli, kısa vadeli bütün planlarımızı yaparak inşallah köylerimizi daha yaşanabilir, tarımını, hayvancılığını, aklımıza gelebilecek bütün kaynaklarını daha iyi değerlendirebileceğimiz, her anlamda daha zengin olabileceğimiz bir Akhisar'a ulaşmak için birlikte çalışacağız. Söylediğimiz bir şey vardır. Bu işler bizde başlamadı, bize de bitmeyecek ama bize ait hizmet dönemimiz içerisinde yapılması gerekenlerin en iyisini yapmakla sorumluyuz biz. Ben 10 yıldır belediye başkanlığı yapıyorum. Burada belki 10 yıldır daha fazla muhtarlık yapan arkadaşlarımız var. Yeni başlayan arkadaşlarımız vardır. Ama her yeni başlangıç bizim için bir milattır. Dolayısıyla bu miladı iyi değerlendirip bundan sonra bu şehirle ilgili neler yapabiliriz bunları planlayıp Bu kentte barış içerisinde, huzur içerisinde çok güzel bir şekilde yaşamakla ilgili kaygılarımız vardır. Bunların hepsini hayata geçirmek bizim elimizdedir. İşte sizlerden başlayarak bütün Akhisar'daki diğer sivil toplum örgütleriyle, diğer kamu kurumlarıyla birlikte ortak hareket ederek inşallah meselelerimizi çözeceğiz. Ben çok daha fazla sözlerimi uzatmak istemiyorum. Dediğim gibi daha etkin çözüme yönelik toplantılarımız olacaktır. Benim dahil olduğum, başkan yardımcılarımızın, müdürlerimizin dahil olduğu farklı kategorilerde bir sürü toplantı yapacağız inşallah. Ama bir tek gayemiz vardır, Akhisar'a hizmet etmektir. Bunu da planlı ve programlı bir şekilde yaptığımızda inşallah bugüne kadar yaptıklarımız üzerine, bugüne kadar Akhisar için yapılanların üzerine bizler de bir şey ekleyerek inşallah Akhisar'ı istediğimiz, arzu ettiğimiz noktaya taşıyacağız. Ben sözlerime burada nihayet vermek istiyorum. Tekrar bütün muhtar arkadaşlarımıza inşallah bu yeni dönemlere hayırlı olur. Allah hiçbirimizi mahcup etmez. İnşallah hep birlikte dediğim gibi güzel bir Akhisar'ı tasarlarız ve planlarız ve hayata geçiririz. İnşallah Allah hepimizin yardımcısı olsun. Tekrar hepinize afiyet olsun. Geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.